Herkese iyi akşamlar. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Selçuk İnan açıklamalarda bulunacak. Daha sonra sorularınız varsa onları alırız. Buyurun hocam.
Merhabalar. Ee, bugün çok bir şey söyleyecek durumda değilim. Doğru bir söylemek gerekirse. Ee, biraz kötü hissediyorum kendimi. Böyle bir zamanda e, bu şekilde maç kaybetmek bize yakışmadı. Ben tabii ki sorumluluğu alıyorum. Üzgünüm. Ama e, aynı zamanda tabii e, oyuncularımla da içeride konuştuk. Onlar da sorumluluğu gayet tabii üstlerine alıyorlar. Çünkü e, üç dakikada üç gol yemek, bu şekilde e, üç gol yemek e, bize yakışmadı. Evet, e, belki belli bir kısmını taktiksel, teknik olarak değerlendirebiliriz ama e, böyle bir anda bu kadar can çekişirken e, tabiri caizse aşağılarda bu kadar zorlanırken e, bu şekilde goller yemek, çok basit goller yemek e, bize yakışmadı. O yüzden de çok oyunu konuşmak istemiyorum. E, iyi hazırlanmıştık. E, iyi de başladık. ikiyi bulduk. üç, dörtlü de belki bulabilirdik. Ama dediğim gibi zor geçti benim için. Üzgünüm.
Sorusu olan var mı? Buyurun.
E, hocam e, hoş geldiniz, geçmiş olsun.
Merhabalar, hoş bulduk.
Yeni Çağ Gazetesi nokta com nokta tr yazarı Turgay Beşyıldız. İyi başladınız oyuna. Buraya gelirken e, aklınızda puanlar mı vardı, puan mı vardı? Teşekkür ederim.
Ee, açık konuşmak gerekirse dün e, takımla yaptığım toplantıda e, burada maçı kazanacağımızı söylemiştim onlara. İnanmıştım en azından buna. Çünkü Trabzonspor'u en iyi bilen biri, en iyi bilenlerden biri olarak bu atmosferde seyircisi yokken, üç gün önce maç yapmışken e, onları burada e, yenmek e, olası bir e, sonuçtu. E, oyuncularımızı da aslında buna inandırdık. Çok da iyi başladılar. Evet, benim kafamda burada kazanmak vardı. E, ama e, tabii ki Trabzonspor'da e, büyük bir takım, önemli oyuncuları var. E, bu şekilde sizi yakalarlarsa da üç dakikada üç gol de lazımsa üç gol atarlar. E, bugün biz bunu yaşadık maalesef.
Var mı başka sorusu olan? Teşekkürler, iyi akşamlar.